Ağalar şimdiden sonra kurban kesin demiştim. Kurban çok büyük iş. Bundan 500-600 sene evvel. Molla Cami Hazretlerinin Nefahatül Ünsü'nün son kısımlarında yazar. Molla Cami bu zata yetişmiş. Zamanında Fıtta isminde bir mübarek kadın var. Fıtta, Fıtta. Gümüş demek Arapçada. 3 tane çocuğu var, bir de kocası var. Bir kulübeleri var bunlar. Altında hasır bile. Zenginin biri bir kuzu hediye etmiş. Bunlar da büyütmüşler bunu. Onun yünü gayet güzelmiş hayvanın. Değil satarmışlar, senede 2 kilo bu yünden arpa alırmış. Her günde sütü verilmiş. Birer fincan çocukları içermiş. Bundan da birer parça yermişler. Bir gün böyle kurban bayramı. Arife günü. Fıtta'nın kocası demiş ki, ya Fıtta demiş, biz Allah'a namazdan başka bir şey yapamıyoruz. Borcumuz hediye gönderemiyoruz. Kurban hediyedir ibadetten ziyade. İbadet ama hediye. Gel şu demiş hayvanı keselim demiş. Efendi demiş, Allah biliyor ya bizim kurban kesecek durumumuz yok. Çocuklar ağlar, bundan geçiniyoruz. Ayağını öpeyim efendi demiş, kesmeyelim demiş. Bizde şimdiki karılar, efendim, efendim, yok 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 yok. Bak, mübarek kadına bak. Kesmeyelim, ayağını öpeyim demiş. Kocası da peki demiş, kesmeyelim yavrum demiş. Akşam üzeri bir sahil gelmiş eve. Sahil, فَاَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ فَاَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ var ya, oradaki sahil dilenci değil oğlum, dilenci değil. Beyhude dilenciler فَاَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ ayetini alıp da ağzına almasınlar. Bu bildiğin sahil değildir. Allah'tan başkasına böyle yüzünü elini çevirmeyen adam demektir sahil. Böyle bir adam gelmiş oraya.
Demiş ki 3 gündür kızım acım demiş. Allah rızası için bana bir şey verin demiş. <clears throat> Almışlar içeri. Yok bir şey. Bu sefer Fıtta kocasına demiş ki bu adam geldi koyunu kes demiş. Kadına bakmış. Yarım saat evvel kesme diyor şimdi. Adam almış yalnız çitin arkasında kes demiş. Çocuklar görüp de ağlatmış. Adam bıçakla almış şeyin arkasına giderken bu taraftan çitten aynı koyunu atladığı gibi çitanın yanına gelmiş. Elini yalıyor, koyun yalar. Fıtta demiş ki herhalde demiş, kaçtı demiş heriften. Dönmüş çitin arkasını bakmış ki herif çoktan koyunu kesmiş. Yüzüğü. Molla Cami der ki ben bu koyunu gördüm der. Bu koyun 22 sene muammer olmuş. O ikinci gelen koyun. Biri gitti, Allah birini gönderdi. Bu koyunu gördüm dedi. 22 sene muammer oldu. Günün her saatinde Allah'a kasem ederim ki istediğin zaman süt verir bu. Bunun sütünden ben de işte. Allah'a kasem ederim ki sütü bal tadındaydı diyor. Ha buyur. O halde kes hadi. Allah cümlemizi bugünlere nasibi müyesser eylesin.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke ya Allam tealeyte ya selam ecirna min nari bi affike ya mücir. Allahümme entel mennan bedi'üs semavati vel ardı zel celali vel ikram. Ya hayy ya kayyum ya Allahu celle celaluhu. Ya ilahi Paki Zülcelal'in aşkına, nuru zatın hem vücudun la misalin aşkına, mahzeni esrarı taha, sırrı sübhanellezi, menbai envari yasin, mahkesi rahmeti rahman, baisi esrarı hilkat, rahmeten lil alemin, serveri tahti risalet, Ahmedi ruhul emin. Bizleri kurtar bu benlikten, nuru cemalin aşkına. Naksımız görme ya ilahi, kudreti kemalin aşkına. Merhamet kıl ya ilahi bi misalin aşkına. Ey cemalin kul huvallahu ahad. Sureti nefsindir Allahu samed. Merhamet kıl ya ilahi, ya Erhamer Rahimin, Muhammed Mustafa'nın aşkına.
Ya Rabbi, bu ayımızı bize en güzel şekilde getirmek nasibi müyesser eyle. Midemize, evimize helal lokma nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Bize sıhhat, dirilik ihsan eyle ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif oruç tutmak nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Dertlilerimize deva, hastalarımıza şifa, perişanlarımıza ya Rabbi kuvvet ve dirilik ihsan eyle ya Rabbi. Ahiretimizi mahmur eyle. Cehennem azabından bizi koru ya. Bize Resulullah'ın yarın ahirette elini öpmek nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Lillahil Fatiha.